Can you open the gate?
Dumor, biz Moonshade kasabasına gidiyoruz. Kapıyı açar mısın?
Sure, Lottie. You'll have a good view of Whisperian on the way too.
Tabii ki. Hem yolda Wisperion'u da görürsünüz. Hadi Dumor, kapıyı aç bize. Oha! Dumor'a bak, ne oldu?
Have we spent too much time? Should we hurry?
Aa, çok zaman kaybettik. Hızlı olmamız lazım. Tamam, hadi panter oldum, gidelim hemen.
Whenever Gigantrite visits Whisperian, the town buzzes with excitement and energy.
Evet.
During such an event, you and Lottie left Whisperian's fortress to visit Moonshade Town.
Aa, dikkat et. Aa, bu meteor saldırıları nereden geliyor? Lottie görüyor musun?
What's going on here?
Aa, ne oluyor?
Let's go and check it out.
Hadi gidelim bakalım. Gözcü kulesi yıkıldı.
I'll go over first. Follow me with your piton and grappling hook.
Tamam, ilk ben gideceğim. Sen beni takip et. Tamamdır. Kancan da de takip et. Hop.
The watchtower was destroyed by an attack. Although the path was now blocked, you and Lottie made use of the piton and your grappling hooks to continue onward.
Gözcü kulesi atakta devrildi. Evet. Hadi Lottie gel.
It looks like the cart was destroyed by artillery.
Evet, bu saldırıda at arabaları, her şey yıkılmış. Size ne oldu?
I've never seen such a powerful attack.
Böyle seni güçlü bir atak daha önce görmemiştim diyor. Allah Allah. Aa, yanıyor. Whisper'in bu ağaç değil mi? Yanıyor.
I know. I see a lot of black Mitrans. Watch their movements carefully. Look for an opening for a counterattack.
Evet. Demek bunlar saldırıyor ha.
Who could have done something so horrible? Use the pulley and reach the town in no time.
Gel buraya.
Let's use the pulley to reach Moonshade Town. We're almost there.
Neredeyse vardık.
This can't be happening.
Aa, bu gerçek olamaz.
The pulley lift is broke. We can't get to Whisperian with this.
Aa. Pulley kaldırıcı kırılmış. Wisperion'a bu şekilde gidemeyiz.
This lift would let us cross Wisperian to get to Moonshade Town.
Ah, bu kaldıraç
It's the only way to get there without a boat.
olmadan oraya varamayız.
This is bad.
Botsuz bu kapıdan geçmemiz gerek.
Vermetz is here. Maybe he has an idea.
Botsuz bu kapıdan geçmenin tek yolu buydu.
I will try to find a way. You go ahead and take care of the injured.
Başka bir yol bulmaya çalışacağım. Sen yaralananlarla ilgilen.
Vermetz, can you
Oh, if it isn't
Tamamdır.
fix this?
Lottie. Well, between the two of us, we'll have it fixed in no time. Shall we get started?
Yaralan insanlar ilgileniyor. Size ne oldu?
Thank you.
Teşekkürler.
Wisperian was hit too.
Wisperion'da hasar aldı.
Can you check it out?
Bunu kontrol eder misin? Tabii ki. Koca ağaç Whisperion. Yıldız parçası. Aa, bizi içine çekti. Aa, bu nasıl olabilir? Aa, sen gerçekten geldin. Yıldızdan doğan, benim uzun zamandır beklediğim. Sonunda geldin. Wisperion'u rahatsız edenlere dersini verelim beraber. Hadi, beni takip et. Arkadaşlar kameram donmuş, yeni fark ettim. Acaba ne zamandır donuk ya? Ah. Benim görevimde değil. Benim nöbetimde değil. Siz göreceksiniz. Evet. Evet arkadaşlar, kamerada ufak aksaklık vardı. Çözdüm. Yeniden hareketliyiz. Ah, işte burada. Sonunda uzun zamandır beklediğimle tanışıyorum. Çok mutluyum. Aslında ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ama senin bu özel gücün Wisperion'a ulaştığı için buluşabildik. Bak, ilk olarak hadi gidelim ve bu Wisperion'a saldıranlara iyi bir ders verelim. Ama bu kaldıraç hasar almış ve kullanılamıyor. Evet ama uçarak gidebilirsin oraya. Sen Starborn'sun, Yıldız Doğan'sın. Bu senin ikinci doğan. Tamam, sana yardım edeceğim. Bana bir saniye ver. Evet.
Ve geldik. Bu sarmaşıkları kaldıralım. Uçarız mı diyorsun yani Amito'yu? Hadi bakalım. Evet, işte bu. Uçuyoruz.
Kyra! Clay! There are still people in the town!
Kyra, Clay. Kasabada hala insanlar var.
Ugh, not good! We need to rescue them!
Aa, bu iyi değil. Onları hemen
Hurry!
We can't, Kyra!
kurtarmamız lazım.
It's too risky to move our troops now.
Yapamayız Kyra. Askerlerimizi şu an hareket ettirmemiz çok riskli.
Damn it! With the pulley destroyed, reinforcements can't reach us!
Lanet olsun.
Is there some way...
Bu kaldıraçı makarayı düzeltmemiz lazım.
Oh, someone's coming!
Takviye birlikler bize erişemiyor.
You, how did you get here?
Aa, sen buraya nasıl geldin?
I thought the pulley lift was broken.
Ama bu kaldıraç makarası kırılmıştı. Ben Amitoi'de tanıştım. Ve o yardım etti bana buraya gelmem.
I don't really understand what you're saying, but if you got here with the glide morph, you must have the power of a star fragment.
Tam olarak ne dediğini anlamıyorum ama buraya uçarak geldiysen sende yıldız parçasının gücü olmalı.
I hear that those with the power of a star fragment can communicate with mysterious entities. Ah, forgive me.
Bu yıldız parçasının gücü bu tarz gizemli şeylerle dönüşümler yapabiliyor.
My name is Clay Carter, from the Resistance. For some reason, you seem kind of familiar.
Ben Clay Cartier. Rezistans kuvvetlerindenim. Direniş kuvvetlerindenim. Sen bana tanıdık geliyorsun ama ben 10 yıl önceki saldırıdan kurtulanlardan biriyim.
Oh, I see.
Aa tamam. Sen benimle kaçmıştın.
You escaped with me. I'm glad to see you're safe.
Bu hayatta olmana çok sevindim.
But now's hardly the time to chat.
Ama şu an sohbet edecek vaktimiz yok.
For now, will you lend us your strength?
Gücünle bize yardımcı olur musun? Evet, hadi bunu yapalım.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Captain Kyra and I will fight the Archeum forces on this side and find a way to get in.
Kyra ve ben Arkeolojim kuvvetleriyle burada savaşacağız. Ve içeri girme bir yolunu bulacağız.
We'll need you to go into town and rescue the residents with the Resistance.
Sen lütfen kasabaya git ve kasaba halkını kurtar. Tamam, anladım.
Please be careful.
Lütfen dikkat et. Bu bittiğinde yeniden buluşalım.
When this is over, let's be sure to meet again.
Tamamdır.
After
Even recruited orc warriors!
I'll be counting on you. Fury Spear!
Evet.
Take Wisperian's star fragment and capture all who bear the power of the stars! With this, Khazar will have to recognize Zaroth.
Clear here. What about the other side?
Kick'le yardımcı olacağız. Dayanın. Aa, hayır. Clay koruma büyüsü attı.
I've got this!
Bu bende, merak etmeyin.
Spear of Fury!
Harika.
I'll destroy the turret first!
What? Now die so we can fix your star fragment!
Star Fragment 2!
Oh, you think I'd be defeated like this? <laughs> You're all doomed anyway. Soon King Vert.
Merak etmeyin. Yakında King Verte hepinizi yok edecek.
I'll clear the way here as well!
Siz zaten lanetlenmişsiniz dedi.
Please stand aside! Spear of Fury!
Bize. Ölürken bile uzun kaçırıyor artık ya.
Now, let's hurry!
Çabuk çabuk olmamız lazım. Evet. Bu da nesi? Thor mu geliyor? Yok artık ya. King Verte bu mu acaba? Aynen öyle.
This is too much! Watch out! King Vert is a powerful foe, created from dark magic.
Use the right defense skill against King Vert's fury attack!
Spear of Fury!
Dodge. Dodge'a basıyoruz da yapamıyoruz işte o kadar.
On. We really win?
Saldırın.
Stand your ground! We will defend West Island!
Spear of Fury!
Hadi arkadaşlar, hadi dayanın. Seni asla affetmeyeceğim. Yine düştü şöyle. Hayır be. Evet, bizi.
Clay'e bak, vallahi yakaladı. Hadi Clay. Aha.
His eye is his weakness!
Çabuk, gözü onun zayıf noktası. Hadi Amatör uyandır bizi. İşte yıldız gücü. İmkansız dedi. Hayır. Hayır. Evet. Hadi. Hadi. Aha işte yıldız parçasının gücü. Of, sahneye bak. Harika.
This is the power of a rampaging star fragment.
İşte bu yıldız parçasının gücü. Resmen yıldız parçasıyla rünlediğimiz baltayı King Kral Verte'nin gözüne fırlattık ve onu alaşağı ettik.
I'm sorry, child.
Ah Clay.
Children, this way!
Çocuklar bu taraf. Aa bak. Clay'e bak be. Tam bir hero.
Hey, hey, wake up!
Hey uyan uyan.
That's strange. I wasn't told about any serious injuries.
Aa bu çok garip. Bana kimse ciddi bir yaralanma olduğunu söylememişti.
Hey, are you awake? Do you recognize me?
Hey uyandın mı? Beni tanıdın mı?
Oh, nice. You wait here.
Aa, bekle burada.
I'll call the healer now.
Şifacıyı çağıracağım. Ah, pardon. Amitoy ne kadar mutlu. Uyandığımız için.
Child who lost everything here 10 years ago.